Çorlu. Coğrafi konumu, tarihi geçmişi ve kültürel değerleriyle geçmişten günümüze uzanan özgün bir şehir. Yarım milyona dayanmış kent nüfusuyla Çorlu, yerel yönetimler alanında da ülkemizde önemli hizmetlere imza atıyor. Nüfusu hızla artan Çorlu, sosyal hayatında hızla renklendiği bir yerleşim yeri. Örnek belediyecilik anlayışıyla halkına en iyi hizmeti vermek için çalışan birimlerin başında hiç kuşkusuz Park ve Bahçeler Müdürlüğü gelmektedir. Bir şehrin en önemli büyüme göstergesi hiç şüphesiz kent ve şehir estetiğidir. Bu yüzden Park ve Bahçeler Müdürlüğümüzü kentin fiziki ihtiyacını karşılamak amacıyla entegre üretim tesisi haline getirdik. iki yüz kişilik uzman personelimizle hızla büyüyen ve gelişen Çorlu'muzda yeni yaşam alanları ve sosyal alanlar inşa etmeye devam ediyoruz. Park ve yollarımızın ihtiyacı olan çiçeklerin üretiminden ahşap oturma gruplarına, çim üretiminden kent mobilyalarına kadar birçok alanda üretimlerimiz yoğun bir titizlik ve hızla devam ediyor. Kentimizi yeşille bütünleştirirken, halkımızın sosyal yaşam alanları olan parklarımızda bulunan oturma grupları ve kent mobilyaları peyzaj mimarımız tarafından çizimleri yapıldıktan sonra atölyelerimizde üretimleri usta ellere bırakılıyor. iki bin dokuz yılında kurulan Ağaç İşleme Atölyesi son teknoloji makinelerle desteklenerek ürün çeşitliliği arttırılmıştır. Kentin estetiği için gerekli olan kent ve bahçe mobilyaları, oyun grupları ve parklardaki ahşap materyal ihtiyacının tamamı karşılanmaktadır.
Park ve yollarımızın estetik görünümlerini sağlayan çiçeklerimizi kendi seralarımızda özenle yetiştiriyor ve mevsimlik çiçek üretimlerimizle parklarımızı, kavşaklarımızı ve refüjlerimizi süslüyoruz. Ürettiğimiz mevsimlik çiçeklerle kentin yaz-kış renkli görünmesini sağlıyoruz. Mevsimlik çiçek üretimiyle Çorlu renkleniyor, yollarımız ve caddelerimiz çiçek açıyor. Parkları kurulan oyun gruplarının yanı sıra yetişkinlerin spor yapabilecekleri fitness aletleriyle donatarak çocuklarımızın yanı sıra ailelerin de keyifli vakit geçirebilecekleri alanlar haline getiriyoruz. Kurumsal bir şirket anlayışıyla satın alma ve üretim çalışmaları devam ederken diğer taraftan farklı projeleri hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Belediyemizin önemli yeşil alan projelerinden biri olan Gölbaşı Parkı'nı Çorlu'muza yakışan güzel bir doğal park haline getirdik. Ahşap iskeleleri, oyun alanları, kondisyon aletleri, yürüyüş yolu ve piknik alanları ile tamamlanan Gölbaşı Parkı'nda çevre düzenleme çalışmaları vatandaşlarımızın beğenisine sunuldu. Çorlu Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından sekiz Nisan iki bin on bir tarihinde düzenleme ihalesi yapılan Cumhuriyet Parkı, yüklenici firmanın ekipleri tarafından yürütülen çalışmalar sonucunda tamamlandı. Cumhuriyet Parkı bünyesinde yüz altmış iki bin beş yüz on sekiz metrekare alan üzerinde konser alanı, tenis kortları, basketbol sahaları, koşu ve bisiklet yolu, çocuk oyun alanı, engelli, normal ve çocuk spor aletleri, piknik alanları, kafeler, zabıta, sağlık ve polis noktası, banklar, kamelyalar, oturma ve dinlenme alanları, yürüyüş yolları, kanatlı hayvanat bahçesi, yazlık sinema ve otopark yapımı tamamlanarak halkımızın hizmetine sunulmuştur. Yeni nesillerimizin sağlıklı bir ortamda yetişebilmeleri için spor alanlarına önem veriyoruz. Kültür Merkezi'nin arkasında bulunan Çorlu Belediyesi Şehir Stadı'nın çevre düzenlemesi yapılarak modern bir futbol sahası olarak halkımızın hizmetine sunulmuştur. Çocuklara hayvan sevgisini kazandırmak ve onlara keyifli vakit geçirmelerini sağlamak adına içinde birçok türü barındıran hayvanat bahçesini ilçemizin beğenisine sunduk. Ayrıca hayvan barınağımızdaki sevimli dostlarımızın sağlığını da düşünüyor, onların aşılarını ve bakımlarını düzenli olarak yapıyoruz.
Çorlu Belediyesi Park Bahçeler olarak hızla büyüyen, gelişen Çorlu'muzda yeni yaşam alanları inşa etmeye devam edeceğiz. Adımız Çorlu, soyadımız Türkiye.